Arkadaşlar merhaba. Bugün 23 Temmuz Çarşamba. Hepinize iyi günler. Gün ortası haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber arkadaşlar, Ebebek mağazacılık finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştı. Ebebek'in finansalları 7 Ağustos 2025 tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor. Onkosem'in bugün bir özel durum açıklaması paylaşıldı arkadaşlar. Burada Onkosem Ivein markasıyla kapalı sistem iğnesiz valfli uzatma setlerine ait üretim ve geliştirme süreçlerini yerli imkanlarla başarıyla tamamlamıştır. Sağlık Bakanlığı ve SGK'dan onaylarını da alarak Ocak 2025 sonunda %95 yerlilik oranıyla pazara giriş yapmıştır. Dünyada sınırlı sayıda üretilebilen ve ileri düzeyde know-how gerektiren söz konusu ürün grubunun üretim süreci şirketimizin yüksek kapasiteli teknoloji ve güçlü otomasyon altyapısıyla uluslararası kalite standartlarına uygun şekilde yapılandırılmıştır. Onkosem, Ivein ürün grubu ile Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında teklif verdiği 350'nin üzerinde kamu ihalesinde %70 oranında bir başarı sağlamıştır. Bugüne kadar uhdemizde kalan ihalelerde yaklaşık 1 milyon adet ürünün teslimatı başarıyla gerçekleştirmiş ve yaklaşık 25 milyon TL tutarında gelir elde etmiştir. En avantajlı teklif verdiğimizi öğrendiğimiz ihalelerde ihale kararı kesinleşmiş, ihale sözleşmesi imzalanmış, siparişi gelmiş ve henüz teslimatı yapılmamış bekleyen toplam 900 bin adedin üzerinde ürün mevcut olup yaklaşık 20 milyon TL tutarında daha fatura kesilmesi beklenmektedir. Türkiye genelindeki hastanelerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere 12 Mayıs 2025 tarihinde firmamız ile Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü arasında Sağlık Market Tıbbi Malzeme Çerçeve Anlaşması imzalanmıştır. Ivein ürün grubunun pazardaki güçlü kabulü ve stratejik önemi doğrultusunda satış hacminin önümüzdeki dönemlerde ülkemizde ve küresel pazarda artarak devam etmesi beklenmektedir. Bu Ivein dediği arkadaşlar damar yolu tedavi uygulamalarında kullanılmakta olup enfeksiyon riskini minimuma indirmektedir. Hasta ve sağlık çalışanlarını korumanın yanında konfor sağladığı için kullanımı artarak yaygınlaşmaktadır denmiş haberde. Bu haber Onkosem'in haberiydi. Hun Yenilenebilir Enerji'nin payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim yayınladı arkadaşlar. Burada şirket 22 Temmuz 2025 tarihli yönetim kurulu toplantısında pay geri alım programının azami 3 yıl süreyle geçerli olacak şekilde belirlenmesine, pay geri alımına konu olabilecek azami pay sayısının 30 milyon adet ile sınırlandırılmasına, pay geri alımı için ayrılabilecek azami fon tutarının da 400 milyon TL ile sınırlandırılmasına ve söz konusu fonun şirketin öz kaynaklarından karşılanmasına, söz konusu pay geri alımlarında ilke kararında belirlenen kurallara uyulmasına karar verilmiş arkadaşlar. Netaş'la alakalı da bir özel durum açıklaması var. Burada da özet bilgi: Aspilsan Enerji ile imzalanan stratejik işbirliği anlaşması. Burada açıklama şöyle arkadaşlar. İDEF 2025 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı kapsamında gerçekleştirilen görüşmeler sonucunda şirketimiz ile Aspilsan Enerji Sanayi ve Ticaret AŞ arasında stratejik bir işbirliği anlaşması imzalanmıştır. Bu işbirliği kapsamında enerji depolama ve kesintisiz güç sistemleri başta olmak üzere, başta savunma sektörü olmak üzere stratejik altyapı sistemlerine yönelik yüksek teknoloji çözümleri geliştirilmesi hedeflenmektedir. Taraflar arasında imzalanan anlaşma enerji sistemlerinin izlenmesi, yönetilmesi ve yapay zeka destekli kestirimci bakım uygulamalarının geliştirilmesini, aynı zamanda enerji sürekliliği açısından kritik önem taşıyan kesintisiz güç çözümleri üzerinde ortak Ar-Ge ve ürün geliştirme çalışmalarını kapsamaktadır denmiş haberde. Bir diğer haber Aselsan'ın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında elektronik harp, İHA önleme ve yeni nesil havan tevcih sistemlerinin tedariğine yönelik toplam, burada arkadaşlar rakam 169 milyon 725 bin 315 milyon ABD doları yazılmış. Yani 169 milyon dolar mı? Tam anlayamadım ama böyle bir rakam yazılmış arkadaşlar. Haberi olduğu gibi sizlerle paylaşayım. Herhalde 169 milyon dolar olması lazım. 169 milyon dolar tutarında sözleşmeler imzalanmıştır. Sözleşmeler kapsamında teslimatlar 2026-2029 yıllar arasında gerçekleştirilecekmiş. Çelik Halat'ın sermaye artırım haberi var. Burada bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Takvim netleşti. Yarın başlıyor. Burada rüçhan hak kullanım oranı %196.93. Rüçhan hak kullanım tutarı 198 milyon 966 bin TL. Mevcut sermaye 101 milyon, yeni sermaye 300 milyon olacak. Bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hak kullanım başlangıç tarihi yarın arkadaşlar 24 Temmuz 2025. Rüçhan hak kullanım bitiş tarihi de 7 Ağustos 2025. Yani çelik halat'a yatırım yapanlar muhakkak bu rüçhan hakkı kullanım başlangıç bitiş tarihlerine dikkat etsinler.
Bir de Bloomberg'deki haberleri sizlerle şöyle sırayla paylaşacağım. Citi'den TL tavsiyesi. Citi stratejistleri gelişen piyasalara yönelik notlarında Türk lirası ile Polonya ve Mısır tahvillerinde alım tavsiyesi vermiş arkadaşlar. Şimdi notta Türk lirası ile birlikte Polonya'nın 10 yıllık reel tahvilleriyle Mısır'ın 3 aylık bonolarıyla ilgili de pozitif tavsiye verildi. Notta 3 aylık forward yoluyla dolar TL'de kısa pozisyona geçildiği vurgulanırken model portföyde TL ağırlık üstü olarak kategorilendirildi. Notta Türkiye'de rezervlerin Mart ayından bu yana toparlanma gerçekleştirdiği belirtildi. Notta Merkez Bankası sadece rezerv kaybını durdurmakla kalmadı. Aynı zamanda rezerv biriktirme sürecini de yeniden başlattı ki bu bizim görüşümüze göre oldukça dikkat çekici bir gelişme. Bunu yerel mevduat tutma eğiliminde de görüyoruz ifadelerine yer vermişler. Yine Avrupa Birliği'nden ABD'ye tarifelerde misilleme hazırlığı diye bir haber var. Avrupa Birliği ABD ile tarifelerde anlaşmaya varılamaması durumunda ticaret hacmi yaklaşık 100 milyar euroyu bulan ABD mallarına %30 gümrük vergisi uygulamayı planlıyormuş. Avrupa Birliği anlaşma sağlanamaması ve ABD Başkanı Trump'ın 1 Ağustos'tan sonra birliğin ihracatının önemli bölümüne tarife uygulama tehdidini yerine getirmesi durumunda yaklaşık 100 milyar euro büyüklüğündeki bazı mallara %30 gümrük vergisi uygulayarak ABD'ye hızlı bir darbe vurmayı planlıyor. Avrupa Komisyonu Sözcüsü çarşamba günü yaptığı açıklamada ilk önlemler kapsamında Avrupa Birliği'nin 21 milyar euro değerindeki ABD mallarına uygulanan ve halihazırda onaylanmış olan gümrük vergileri listesiyle daha önce önerilen 72 milyar euro değerindeki Amerikan ürünlerine uygulanan gümrük vergileri listesini tek bir pakette birleştireceğini söyledi. Bloomberg'e konuşan konuya yakın kaynaklara göre de Boeing uçakları, ABD yapımı otomobiller ve Bourbon viski gibi endüstriyel ürünleri içeren ABD ihracatı Trump'ın %30'luk tehdidine uygun bir vergiyle karşı karşıya kalacak diye haberde belirtilmiş. Bir diğer haber, Eurofighter uçakları için mutabakat zaptı imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti ve Birleşik Krallık Savunma Bakanları Türkiye'nin Eurofighter uçaklarının kullanıcısı olarak kabul edilmesini öngören mutabakat zaptı imzaladı.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Türkiye Cumhuriyeti ve Birleşik Krallık Savunma Bakanları bugün İstanbul'da düzenlenen 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda bir araya gelme fırsatını memnuniyetle karşılamış, Türkiye Birleşik Krallık ortaklığının gücünü yeniden teyit etmiş, iki ülkenin NATO aracılığıyla yürütülen işbirliği dahil olmak üzere uzun süredir devam eden savunma işbirliğinin savunma sanayi ve güvenlik alanındaki gelişen bağlarının önemini vurgulamışlardır. Her iki bakan da ittifakın ortak caydırıcılığını desteklemek amacıyla bu stratejik ortaklığı derinleştirme taahhüdünde bulunmuştur denildi. Açıklamada şu bilgiler verildi. İki ülke Eurofighter ihracatı konusunda kayda değer ilerleme sağlamaya devam etmektedir. Türkiye'nin bir Eurofighter Typhoon kullanıcısı olarak kabul edilmesi, NATO'nun kilit müttefikleri arasında onlarca yıl boyunca gelişen dostluk bağlarını daha da güçlendirecek ve Türkiye'nin gelişmiş muharip hava kabiliyetlerini artırma yolunda önemli bir adım olacaktır. Bu gelişme Birleşik Krallık Türkiye ortaklığında kabiliyet işbirliğini güçlendirme ve iki ülkenin savunma sanayilerini dünya çapında lider ekipmanların karşılıklı alımı yoluyla destekleme anlamında yeni bir dönemin başlangıcını oluşturacaktır. Savunma Bakanları bugün ortak bir mutabakat zaptı imzalamıştır. Bu belge ülkeler arasındaki ilişkiyi resmileştirmekte ve Typhoon konusunda tam kapsamlı bir anlaşmaya bir adım daha yaklaştırmaktadır. Her iki bakan da bu imzayı Türkiye'nin Typhoon topluluğuna katılımı yönünde olumlu bir adım olarak memnuniyetle karşılamakta ve gerekli düzenlemelerin en kısa sürede sonuçlandırılması yönünde ortak bir hedefi paylaşmaktadır denmiş haberde arkadaşlar. Evet, bu haber sizlerle paylaşacağım gün ortası son haberdi. Şirketlere ve gündeme ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.